Kesinlikle yeterli bulmuyorum.
Ormanı yakarlarsa hiçbir devlet buna engel olamaz.
Türkiye'de hiç yangın uçağı yok. Hep helikopter, hep helikopter.
Neredeyse Türkiye'nin tamamı yanıyor ve bu olaya kimse müdahale etmiyor.
Personel yetişemiyor bence.
Sizce ülkemiz orman yangınlarında ekipman ve personel konusunda yeterli mi?
Yani bence değil. Çok fazla önem verildiğini düşünmüyorum doğaya. Zaten doğaya önem verilse bu kadar orman kirliliği, deniz kirliliği olmaz. Ülkece biraz önem verdiğimizi düşünmüyorum. Biz ülkece ayaklanmadığımız için yetkili birimlerin de çok fazla harekete geçtiğini düşünmüyorum. İtfaiyeciler için de biraz daha daha kapsamlı onların imkanları genişletilebilir. Yani bence böyle şeyler kesinlikle yeterli bulmuyorum.
Personel olarak yeterli ama hükümetin bu konuda biraz ihmalkar davrandığını düşünüyorum yani açıkçası. Arkadaşlar daha on gün önce, on gün de değil pardon birkaç gün önce biz on tane şehit verdik. Yani orman yangınında şehit verdik. Kimisi dağda ölüyor, P K K ile savaşıyor. Kimisi orman yangınında ölüyor. Bu kadar ucuz olmamalı. Ama maalesef Türkiye'de bu böyle yürüyor. Ha, bunun bir tedbiri var tabii ki, illaki var yani. O kadar kamuda tasarruf falan deniliyor ama yapılmıyor. Daha geçen gün bir sürü yine araç alındı. Maliyeti bunun çok çok fazla. Kullanılmayan bir sürü yangın söndürme uçakları var. Bakımı yapılmayan hangarlarda çürüyor. Yani bunu değerlendirseler iyi olur diyorum.
Yeterli tabii ki. Ormanı yakarlarsa hiçbir devlet buna engel olamaz. Yani bu dünya için geçerli. Yani Türkiye, yani şu anda bizim Türkiye'nin devletimiz yapacağı bir şey yok bu durumda. Senin benim gibi insanlar ormanları yakıyor. Ondan sonra devlet ne yapsın buna? Orayı söndürüyor, tekrar on dakika sonra bir daha yakıyor. Yani buna yani devlet ne yapsın?
Bence yeterli görüyorum, çalışmaları görüyorum yani. Gözlerimle de gördüklerim oldu. İzmir tarafında bilhassa. Birçok çalışmalar yapılabilir, artırılabilir. Personel sayısı azsa da artırılabilir. O kadarına yurt dışından geldiğim için pek bir şey diyemeyeceğim ama İzmir tarafında gördüğüm kadarıyla bilinçli yakılanlar da var kasten. Ama bilinçsiz şekilde izmaritten olsun herhangi bir şey gözümle birebir gördüklerim de var yani.
Abi ben Hatay'dan geliyorum, daha demin de bahsetmiştim. Orada Antakya'da dört yolda çok yangınlar oldu. Ben de yardım ettim, ben de gördüm. Hiç yeterli değil abi. Özellikle Yunanistan'da bile işte yangın uçakları sekiz iken Türkiye'de hiç yangın uçağı yok. Hep helikopter, hep helikopter. Gerçekten çok yetersiz. Onu geçtim irtibat konusunda, iletişim konusunda bekçiler arasında aşırı yetersiz, hiç önem verilmeyen ama aslında çok büyük bir problem olan bir şey. Hiçbir şekilde önlem alınmayan bir şey. Daha sonra Hatay'da mesela öyleydi yangın meselesinde. Çok dağlar olsun mesela çok yer yandı, çok işimiz yandı. Bundan dolayı abi genellikle hani Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda bir tık daha böyle O G M'ye kayıyor. Bir tık daha yeni atamalar, işte yeni önlemler alınsa, biraz da şey tabii ekonomik vesaire olarak da güzel olursa tabii tekrardan herkes için iyi olur.
Yeterli değil abi. Yanıyor çünkü, yeterli olsa yanmazdı mantıksal olarak. Hani yangın çıkıyor eyvallah, bunu büyüyor. En azından bir kısmına müdahale edilebilirdi diye düşünüyorum. Bütün orman yanıp kül olduktan sonra Müdahale edilmiş olsaydı olmazdı diye düşünüyorum. Yani alınan vergiler birazcık da o yönlerde kullanılsın. Sonuçta bu ülkenin ormanı, bizim gelecek nesillerimiz de bu ormanlardan faydalanacak. Onun ürettiği oksijenle, onun ürettiği yağmurla yolumuza bakacağız. Yetersiz buluyorum abi ben ya. Ülkede her şeyi yetersiz buluyorum zaten. Sadece o da değil de.
Personel konusunda yeterli değil. Ekipman da biraz zayıf. Ülkeler çok sıcak artık. Önlem alınması gerekiyor yani. Kendini bilmeyen içip işte mangalı yakıp gerisini bakımını yapmadan söndürmeden git gidiyorlar. Şişeler atıyorlar. O şekilde yangın meydana geliyor. Yani bir de bilinçli yakılma var. Bu müteahhit tarzı genellikle Ege tarafında, Akdeniz tarafında orada bilinçli yakımı var yani. Doğal değil.
Kesinlikle hayır. Hükümetin asla orman yangınlarıyla alakası yok. Neredeyse Türkiye'nin tamamı yanıyor. Ve bu olaya kimse müdahale etmiyor. Şu anda da meclis tatilde. Kimse umursamıyor. Ama sadece şunu söylemek isterim ki meclistekileri maalesef bizim halkımız seçiyor. Uçaklar, helikopterler, hatta Çin'deki dronlar bile olmalı. Dronlarla adamlar yangın söndürüyorlar. Bizde neden yok bunlar? Uçaklarla mesela bizim ülkemiz dört tarafı denizlerle çevrili. Oradan uçaklar su alıp yangınlarımızı söndürebilirler. Biz yani cahil halk olarak bunları düşünüyorsak hükümet ya da devlet her neyse bunları düşünmeli diye düşünüyorum.
Yetersiz bence. Çünkü orman yangında yaz geldi. Personel yetişemiyor bence.
Bence yeterli ama biraz daha çalışılabilir gibi. Ya biraz daha personel açısından aslında personele hiç gerek de olmayabilir. Biraz da insanlarımız duyarlı olursa, izmaritlerini ortaya atmazlarsa veya ne bileyim piknik yaptıkları zaman ateşlerini söndürdüklerinden emin olduktan sonra oradan ayrılırlarsa, cam parçalarını sokağa atmazlarsa filan bence personele de gerek kalmaz diye düşünüyorum. Biraz daha bizim vatandaşımız dikkatli olsa her şey çözülür gibi.
Güvenlik yeterli değil, ekipman yeterli değil. Yani buralara daha çok yardım etmemiz, daha çok korumamız lazım. Devletin denetiminin az olduğunu düşünüyorum bu konuda. Yani mangal yaktırmasın, geleni geçeni denetlesin. Yani yanmasın. üç sene beş sene sonra orman diye hiçbir şey kalmayacak. Oturacak ağaç gölgesi kalmayacak bence.
Ülkemiz orman yangınlarında personel, ekipman olaraktan yeterlidir. Ama fakat havaların aşırı derecede sıcak olması, vatandaşlarımızın bilinçsiz davranışı, örneğin atıyorum içtikleri soda şişesi, camları araçlarından giderken yolun kenarına fırlatmaları, artık sigara izmaritlerini kenara atmalarından dolayı zaman zaman ormanın içinde de bu yangınlar çıkabiliyor. Türk milleti acısıyla tatlısıyla bu işte atlatacak. Yapılacak başka bir şey yok. Yani burada hayatını kaybedenlere Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Onların ailelerine, kederli ailelerine sabırlar diliyoruz. Yani bu her zaman için başımıza gelen bir olay. Yazın maalesef orman yangınlarından baş edemiyoruz.